Merhaba sevgili çocuklar. Ben öğretmeniniz Sevgi Kervan. Bugünkü dersimiz matematik. Konumuz bilinmeyen toplananın bulunması. Evet çocuklar, bilinmeyen toplananı bulunmasıydı konumuz. Bakalım örneğimize. Bilge 16 arkadaşını yaş gününe davet etti. Yaş gününde Bilge arkadaşlarına sürpriz olsun diye biri kapalı, diğerinde ise 3 pasta bulunan 2 tabak getirdi. Demek oluyor ki Bilge arkadaşlarına biri bilinmeyen x artı 3 pasta tabak getirdi. Sonra da Bilge arkadaşlarına kapalı tabakta kaç pasta olduğunu sordu. Berna kapalı tabakta 13 pasta vardır diye yanıtladı. Bilge arkadaşına dönerek "Aferin Berna" dedi. Berna örtülü tabaktaki bilinmeyen pasta sayısını nasıl bulduğunu söyler misin? Berna memnuniyetle söylerim dedi. Bilinmeyen sayı bilinen 3 pasta sayısıyla toplandığın vakit 16 sayısı elde edilir diye yanıtladı. Yani bilinmeyen sayı artı 3 pasta topladığında 16 elde eder diye yanıtlıyor. Çünkü neden? Çünkü diyor biz 16 arkadaşız. Şimdi de bunu yazabiliriz. Bilinmeyen sayıyı böylece belirlemiş olduk. Bilinmeyen sayımız neymiş? 13'müş. X artı 3 eşit 16. Çünkü toplam 16 arkadaşlar. 16 arkadaş oldukları için sadece 3 pasta vardı bir tabakta. Diğer tabakta da 13 pasta olması gerekiyor dedi. Yani bizim bilinmeyen sayımız 13'tür. Bunu böyle sağlamasını da yapabiliriz. 13 artı 3 16 eder. Yani x bilinmeyen sayımız 13'tü. 13'e 3 eklediğimizde sonucumuz 16 eder. Böylelikle kapalı tabaktaki pasta sayısını da bulmuş oluyoruz. 13 tane vardı. Artı 3 tane toplam 16 pastamız bulunmaktaydı. Şimdi bir örneğimiz daha var çocuklar kitabımızda, matematik kitaplarımızda. Ovada 4 geyik otluyordu. Daha sonra birkaç geyik daha geldi ve ovada otlayan toplam 12 geyik oldu. Ovaya kaç geyik geldi?
Örneğimize bakalım şimdi. Bildiğimiz sayı 4'tü. İşte 1, 2, 3, 4 tane geyik vardı ovada. 4 geyik artı gelen sayıyı, gelen geyik sayısını bilmiyoruz. X olarak bilmediğimiz sayıyı her zaman X olarak işaretleriz. Yani 4 geyik artı X bilinmeyen sayıda geyik gel eşittir. Sonucumuz 12. Yani toplam 12 geyik olduğunu biliyoruz ovada. Peki ne yaparız şimdi? X'i bulmak için ilk önce X yazıyoruz, eşittir. Toplamı bildiğimiz için 12 geyik vardı. 12 sayısından orada var olan 4 sayısını çıkarıyoruz. Çünkü 4 geyiğin var olduğunu biliyoruz. 12 eksi 4 8 eder. Yani x sayımız 8'miş demek ki. Demek ki ovaya kaç geyik daha gelmiş çocuklar? Ovaya 8 geyik daha gelmiştir. Çünkü 4 artı 8 12 eder. Böylelikle ovaya gelen geyik sayısını da bulmuş oluruz. Çocuklar, siz de kitabımızın 101. sayfasındaki 3. ödevi defterinize yazınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.